Selam dostlar, kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Eve 30 rank yapacağız. Demiştim zaten bu soygun map'i geldiğinde Eve karakterini 11 seviye yapıp daha sonrasında 30 rank Eve yapacağımı söylemiştim. Daha doğrusu söz vermiştim. Çünkü Eve karakterini 11 yaptıktan sonra 30 rank yapmazsak ayıp olurdu. Bugün inşallah bu videoda sizlere bu 30 rank Eve'yi göstereceğim dostlar. Bir önceki videom istatistiğini de şu altta köşeye bir yere koyarım. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz takdirde en büyük desteği vermiş oluyorsunuz. Bir de like bırakırsanız mutlu olurum. Yani Eve 11 seviye artı 30 rank yapmamızın şerefine bir 100 like'dan fazla atarsanız mutlu oluruz. Çok çok teşekkür ederim. Şimdi hızlı bir şekilde maçlarımıza geçelim. Evet dostlar, şimdi maça başladık. Yanımda Wanda var ve Milka var. Onlarla beraber kasıyoruz. Arada onların seslerini de duyacaksınızdır. Arada benim yani arada onların seslerini duyacaksınız. Onlarla şu an Discord'dayız. Olabildiğince full focus atıp karakteri 30 ranka atacağız abi. Yani iyi bir karakterin en kolay 11 seviye yapmanın yolu bence burası. Oyuna full focus olduğum için çok fazla konuşmayacağım. Onlar konuşuyorlar zaten. Onları ben dinliyorum. Onlar şunu yap, bunu yap, şunu yap, bunu yap diyorlar. Ben de onları yapıyorum. Ama dediğim gibi Eve, yani o Eve 30 rank yapmak istiyorsanız abi kesinlikle burası. Yani buradan başka bir yer bilmiyorum daha kolay mıdır ama bence en kolay bu zaten. Maçı da çok kolay bir şekilde kazandık abi. Geldik ikinci maça. Maçlar o kadar zor geçmiyor. Zaten bu map lane map'i olduğu için, yani 3 tane lane olduğu için ve bir tane lane'i düşünce otomatik olarak diğer lane'lerde direkt saldırıya doğru çıkabiliyoruz. Bu arada burada kupa kasarken de Muhammed abi de karşımıza gelmişti. Onun videosunu da shorts olarak atacağım zaten. Bilginiz olsun. Onunla da güzel bir kapışma yaptık. Wanda güzel oynuyor. Milka keza o da güzel oynuyor. İkisi de çok iyi oyuncular. İkisine çok teşekkür ederim bu videoda bana eşlik ettiği için.
Evet.
Whispered promises straight to my heart.
Evet dostlar, geçiyoruz 3. maça.
You were never there, you were never there. Hey, you give me roses, set me apart.
Evet dostlar, 3. maça geldik. Çok fazla konuşmuyorum çünkü oyuna çok fazla fokusum. Çünkü fokus olmadığınız zaman yani lane düşüyor. Sonuçta biraz aim yani midde oynuyorum. Midde oynadığım için sağ lane'e, sol lane'e destek olmak lazım. Fokus olmak lazım. Şimdi mesela middeyim. Middeki rakibimi düşürdükten sonra sağdaki ya da soldaki lane'deki arkadaşlara destek çıkmak gerekiyor. Çünkü onlar bazen lane'lerine counter atabiliyor. O yüzden full fokus oynamak lazım abi.
Think you better run us. Follow you no matter where. Down in empty streets, looking for joy. I don't wanna admit I'm better on my own, better on my own. You say we're not meant for each other. I'm not sure of this. I won't give up on this, I won't give up. 'Cause I don't wanna be, hey, like the wanna flee, like the wanna leave. I never surrender, but ever remember my lover. Did you give up on me? Have you never learned the lesson?
Think it better go someplace I don't know, 'cause I got your picture on my I want us to be what we used to be this night. Baby, just another fight. But you don't wanna see me cry.
Evet dostlar, son maç.
It's never going there. I think it better and I swear I'll follow you no matter where. Think it better run I swear. Follow you no matter where. Think it better run I swear. Follow you no matter where. Oh, I can't see the color running through your veins, and I can't breathe when everything you do is pain. Love me. Oh, I can't see the color running through your veins, and I can't breathe when everything you do is pain.
Evet dostlar, son maçımızdı. Bunu da kazandık abi. 30 rank Eve yaptık. Hayırlı ve uğurlu olsun. Umarım sizler de sevgili Vanda'ya ve Milke'ye çok çok teşekkür ederim. Video içerisinde full focus oynadığım için oraları böyle müzikle beraber şey yaptım ki canın sıkılmasın diye çok fazla konuşmadım. Onların seslerini kıstım. Çünkü arkaya şarkı koyduğum için güzel bir video çıksın diye arkadaşlar. Umarım beğenmişsiniz. Umarım keyif almışsınızdır. Ben kasarken çok keyif aldım. Tekrardan Milka'nın ve Vanda'nın da eline koluna sağlık diyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bye bye.